Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çiziyoruz? Bugün çok tatlış bir panda çiziyoruz. Resim defterimize ne yapıyoruz? Dik tutuyoruz. Resim defterimin üstünden başladım. Hop. Kocaman bir yuvarlak çiziyorum. Sonra bu yuvarlağımı kalınlaştırıyorum. Hop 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 hop. Evet. Şimdi birazcık daha kalınlaştıralım. Birazcık daha aşağılara dokunalım. Birazcık da sola. Aşağı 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 inelim. Evet. Şimdi tamamladık. Evet, sıra sende. Hadi sen de çiz. Çabuk ol, çabuk. Tatlış bir panda yapacağız. Yoksa yetiştiremeyiz. Hadi. Başladın mı? Bak ben bitirdim. Şimdi pandişin kulaklarını yapıyoruz. Kulaklarını çizdik. Şimdi bitiriyoruz. Şimdi de gözlerini yapıyoruz. Aa, burnu. Aa, bir de ben çiğleri eklemek istedim. Çünkü pandişim benim çok tatlı. Evet, pandişim bir de minnoş minnoş gülümsüyor. Bir de pandişime çizgiler ekliyorum. Buradaki kalp de size. Şimdi pandişimizin gözlerinin içlerini yapıyoruz. Gözlerin içini dolduralım. Şimdi pandişin etrafını tamamlayalım. Küçük çimenleri çizelim. <gasps> Bu çizdiğim şeyin adı ne biliyor musunuz? Bambu. Bambular çiziyorum pandişin kenarlarına. Şimdi bambularım bitti. Kenarlarına küçük çiçekler ekliyorum. Evet. Şöyle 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 süpürüp temizledim. Çünkü toz gelmiş olabilir. Ne yapıyorum? Ben mavi rengi seçtim. Pandişimin kemerini mavi yapıyorum. Ben hep kenarlardan boyarım. Kenarlardan boyamaya başlayarak giderseniz eğer hem taşırmazsınız hem de içini daha çabuk boyamış olursunuz. Şimdi kenarlarını hızlı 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 boyuyorum. Hızlı hızlı boyadıktan sonra içinde kalan beyaz boşlukların hepsini dolduruyorum. Çünkü ben beyaz boşlukların görünmesini hiç sevmiyorum. Her yerini tamamladığımda daha güzel gözüküyor.
Hadi sen de benimle boya. Hadi istediğin rengi seç. İstersen pembe, istersen sarı, istersen mor, istersen yeşil, istersen turuncu. Ama ben mavi renk yapmak istedim. Sen hangi rengi seçmek istersen seçebilirsin. Burnunu da maviye boyuyorum. Çok tatlı oldu. Şimdi kulaklarında. Yine ne yapıyoruz? Aynı şekilde kenarlarından hızlı hızlı, hızlı hızlı boyuyorum. Sonra boşluk kalan yerleri de hop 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 dolduruyorum. Aa, burada ne olmuş? Çizerken burayı tamamlamayı unutmuşum. Tekrar siyah tahta kalemimi alıp kontürümü tekrar geçiyorum. Evet, düzeltmeleri yaptığımıza göre ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Mavi kalemimizi aldık ve boyamaya devam ediyoruz. Hop, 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 hop. Siz de resim yaparken şarkı söyler misiniz? Mesela şu an sen hangi şarkıyı söylüyorsun? Benim hangi şarkıyı söylediğimi biliyor musun? Hadi tahmin et. Evet, benim kulaklarım bitti. Peki ya senin? Şimdi gözlerimizin kenarlarını boyuyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar kısımlarını boyayıp kalan beyaz kısımları dolduruyorum. Şimdi diğer gözümüz. Hemen onun da kenarlarını hızlı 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 boyuyorum. Hop hop hop. Evet, bu gözümüz de bitti mi? Şimdi ne yapıyoruz? Bambuları boyuyoruz. Ben açık yeşil tercih etmek istedim bambumu boyarken. İki bambumu da açık yeşile boyayacağım. Daha sonra kenarındaki küçük çimenleri koyu yeşile boyayacağım. <laughs> Koyu yeşille de boyadıktan sonra ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Daha resmimiz bitmedi. Buradaki küçük kalbimde size demiştim biliyorsunuz. Onu da pembişe boyamak istedim. Şimdi gözlerimin içini siyah keçeli kalemimle dolduruyorum. Dikkat edin, taşırmayın. Buralar çok önemli. Şimdi çillerimin üstüne pembiş yanakları ekliyorum. Çünkü çok şeker oluyor. Evet. Nasıl oldu sizce? Şirin mi şirin panda resmimiz bitti. Tebrik ederim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.